Merhabalar. Bugün çekiç yumruk tekniğine karşı kontrol olarak dirsek çalışmasını yapacağız. Dirsek çalışması ve ayak tekniklerini iç içe. Evet. Ön çalışmamızı yaptık. Sopayla, çekiç yumruk, pençeyle 12-13 dakika çalışmamızı yaptık. Arkasından bu çalışmamızı yapalım. Çekiç yumruk 100 adet uygulayalım. 100 adet uyguladık. Dirsek 50, yatay dirsek, 50 dikey dirsek, 50 de ikili dirsek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bunu da 50 tamamladık. Çekiç yumruk geliyor. Ben yine dezavantajlı olan sağ 45'ime geçeyim. Sağ çekiç yumruk geliyor. Bu tarafıma geçtim ve dirseğimi vurdum. Tekmem 1, 2, 3, 4, 5, 6. <clears throat> Sağ çekiç yumruk geliyor. Sağ dirsekle girdim. Kasık tekmesi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ çekiç yumruk geliyor. Sağ 45'ime girdim. Dirseğimi vurdum. Üçüncü tekmem low kick. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncü ayak tekmem yan tekme. Geliyor. Dirseğimi vurdum. Yan tekmemi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 diz. Çekiç yumruk geliyor. Dirseğimi vurdum. Dizimi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çengel tekme 6. tekniğim. Dirseğe vurdum. Çengel tekme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol çekiç yumruk geliyor. Dışına çıkmak daha avantaj, kolunun dışına, vücudundan uzak, öbür kolundan daha uzak olduğu için. Bunu siz yapacaksınız. Ben de iç bölgesine, sol kolunun iç bölgesine, yani burada da sağ eli var. Bunu da ondan dolayı riskli. Öbür elinin yardımı edebileceğinden dolayı riskli. Evet. Riskli bölgeyi avantajlı bölgesi yapın. Riskli bölgeyi ben yapayım.
Sol çekiç yumruk geliyor. Dirseğe vurdum. Ön tekme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol çekiç yumruğa devam. Vurdu. Dirseğe vurdum. Kasık tekmesi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üçüncü low kick. Çekiç yumruk vuruyor. Dirseğe vurdum. Low kick 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan tekme 4. Dirseğe vurdum. Yan tekmeyi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dirsek vuracak kadar yaklaştığım bir noktada yan tekmemi ayağımın, rakibin ayağının ayakla, bacakla ayağının birleştiği noktaya, arkası dönükse aşil kemiği tarafına bir baskı, bir vuruş çok daha etkili olacaktır. Ancak çünkü şu kadar mesafeden yan tekmeyi ayak üstüne vurabilirim. Çok da büyük tahribat yapar. Ayakkabı olduğunda hele tahribat çok büyük olur. Tahmininizden fazla olur. Evet. Yan tekme diz. Sol geliyor. Sol dirseğimi vurdum. Dizimi vurdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çengel tekme. Sol çekiç yumruk geliyor. Vuruşumu yaptım. Çengel tekmeyle düzenini bozdum ve evet, bunu ben iki yönlü uyguladım. Sağ elinin içine, sol elinin içine, sizler de sağ elinin dışına, sol elinin dışına. Aslında ikimizin yaptığı da aynı. Bunu yaptık, bunu yaptım. Sizler de aynı şey için bunu ve bunu yapacaksınız ama birinde vücudun dışında kalması, birinde kolunun dışına çıkmasını deneyimlemeniz için. Bunu partnerli çalışmalarda da yapıyoruz. Şimdi gözünüzde canlandırarak da yapabilirsiniz. Eğer evde partneriniz, uygun partneriniz varsa onunla da birkaç deneyebilirsiniz. Ama partnerli çalışma, partnersiz çalışmanın şu kolaylığı var. Partnersiz çalışmada kimsenin <clears throat> ya bugün çalışmak istemiyorum, şu an çalışmak istemiyorum, keyfim yetmedi diye uğramıyorsun. İstediğin kadar çalışabilirim ben. Kimsenin Keyfini beklemeden, kimsenin kendime zaman ayırırım, kimsenin bana zaman ayırmasını beklemeden yapabilirim. Onun da yeri ayrı, onun da yeri ayrı. İkisi de ayrı avantajları, şeyleri var tabii ki. Ama bir çalışma için muhakkak partner beklemeyin, gözetlemeyin. Ama olduğu zaman da çalışın, iyi olur. Ama yok diye daha az verimli bir çalışma bile hiç çalışmamaktan çok çok daha iyidir. Sporun, sanatın faydaları herkes tarafından kabul edilmiş bir gerçektir. Biz spor yapmıyoruz. Bizim yaptığımız işin savaş becerimizi, mücadele becerimizi geliştiriyoruz. Bunu yaparken de ürün olarak da spor da yapmış oluyoruz. Ama temel hedefimiz spor değil. Temel hedefimiz mücadele sanatı, mücadele gücümüzü artırmak. Bunu yaparken de spor yapmış oluyoruz. Yani bir insan spor yapması için günde 5 saat, 5 kilometre yürümek. O bir spor, tamam. Ama etrafı geze geze gezmeyi seven biri, eğer onu geziyorsa, oraları görmek için geziyorsa, yürümek için değil, görmek için oraları dolaşıyor ve sonucunda da spor yapıyor. Yani orada spor ikinci amaca itilmiş oluyor. Ama gördüğüm yer önemli değil, ben sadece yürüyüş odaklıyım diyorsa bunlar da spor için. Biz sanata daha çok meyilliyiz ama spor da yapmış oluyoruz. Ha diyeceksiniz ama spor yapıyor insanlar da işte çok ideal bir fiziğe falan. Yapmasak daha kötü bir durumda olurduk herhalde. Yani şimdi göbek yağları falan yeterince hareket edemediğimizden, ama bunlarla da uğraşmamış olsak demek ki böyle değil de biraz daha böyle olacaktık yani. Biraz da kanaatkar olmak lazım. Günde yarım saat, 45 dakika, bir saat çalışmamıza zaman ayıralım. 3-4 çalışmadan sonra zaten Sinevali'nin değişik, Abanico'nun değişik modellerine de başlayacağız. 111'den sonra. 5 çalışmadan sonra. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.